Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size Blender'ın geçmiş sürümlerinden bahsetmek istiyorum. Ve aslında iyi bir render motoru nasıl ortaya çıktı biraz ondan da bahsedeyim. Aslında yani Eevee'den öncesi var ve Blender iddialı olarak bir Game Engine de yazmıştı aslında geçmişte. Game Engine'leri var. Fakat kullanıcı sağlayamadılar bir türlü. Çünkü ortam biraz alışılageldik Unity veya Unreal Engine arayüzüne hiç yakın değildi yani. Hiç alakası yok. Hatta yani kullanıcı sayısı o kadar azdı ki bir türlü projeye devam edemediler. Yani o kısmı önemli. Fakat iyi bir render motorunun ortaya çıkışı aslında geçmişten kalan bir vizyon ve Game Engine'de biz real time gerçekçi bir arayüz, viewport veya render motoru yapabilir miyiz kısmı var. Bu önemliydi ve Eevee aslında bayağı bir geçmişe dayanıyor bu gördüğünüz örnekle beraber. Bu örnek şu an Blender'ın resmi sitesinde yok ama şuradan ulaşabilirsiniz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Download.blender.org'da demo test diye bir sekme var. Bu sekmeye girdiğinizde bmw 27GE .blend zip bu dosyayı indirdiğinizde şu an baktığımız blend file'a ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yani Eevee'nin ilkel versiyonu aslında burada görünüyor. Hem Blender Render, Internal Render'da hem de Blender Game'de de çalışıyor. Cycles'ta daha önce denememiştim. Deneyebiliriz. Bakalım Cycles'ta çalışıyor mu? Hayır. Cycles'ta desteği yok arkadaşlar. Şöyle bir render edelim bakalım. Render yapıyor mu? Yok. Desteklemiyor. Evet. Çünkü shader'lar farklı arkadaşlar. Yani şu an 2.8'e gelen sürümde Eevee Render ve Cycles Render birbirini destekliyor biliyorsunuz. Bu önemli bir veri. Fakat şey yaptığımızda 2.79'a baktığımızda dediğim gibi burada desteği sadece internal render ve şeyler var. Şurada hemen render motorumuzu tekrar değiştirelim.
Blender render değil. Bir saniye şu game üzerinden. Şu an sanıyorum ekran kartı <laughs> şey oldu. Problem yarattı. Hemen yeniden açalım, sorun değil. Bu tür durumlarda karşılaşabilirsiniz siz de. İlk defa karşılaştığım bir durum değil bu. Ekran kartı bazen saçmalayabiliyor. Evet, normal. Gördüğünüz gibi real time performansta zemindeki bump map etkisi bayağı iyi hissediliyor. Hatta shader olarak ıslak zemin ve kuru zemin bir arada kullanılmış. Bayağı hoş bir çalışma bence. En dışta şu kısımda bir tane kubbemiz var. Kubbeye procedural bir bulut eklenmiş. Yani bir resim değil aslında. Yani HDR değil. Procedural cloud eklenmiş. Sanıyorum zemin de öyle. Veya zemin PBR olması gerekiyor. Zemin PBR olması gerekiyor. Çünkü bu tarz şeylerde, bu tarz dokularda PBR tercih ediliyor. Procedural texture burada biraz şey durabilirdi. Kötü durabilirdi. Aynı zamanda bakın sis olayı da var. Yani burada Eevee'nin hazırlıkları aslında var, onu görüyoruz. Real Time Reflection Map var. Görüyorsunuz. Real Time Reflection Map. Bayağı aslında başarılı yani. Belki şu şeyler daha farklı olabilir ama neyse artık. Bu şeyin tercih, 3D artist'in tercihi diyoruz. Daha reflection daha iyi olabilir jantlarda. Şimdi bu kadar. Görüşürüz.